Merhaba, ben Mimar Burak. Bugün sizlerle MacBook deneyimlerimi paylaşacağım. Yaklaşık 2 aydır kullandığım bir cihaz bu MacBook Air 16 GB RAM 512 GB SSD var üstünde. Bu cihazla ilgili şöyle kaygılarım vardı almadan önce. Genelde söylenen mimar ve mühendisler için Windows laptop alınması tavsiye edilir. Çünkü Windows işletim sistemi bizim programlarımıza daha adapte olmuştur. MacBook ne sağlıyor insanlara? Mobilite sağlıyor, uzun pil ömrü sağlıyor ve bu pil ömrünü kullanırken size tam güç verebiliyor. Yani bu tam güç ne demek? Prize takılıyken aldığım güçle pilden aldığım güç aynı olabiliyor. Yani herhangi bir şekilde performans kaybına uğramadan ben bu cihazı alıp yanıma herhangi bir kablo almadan gidip bir yerde toplantı yapabiliyorum demek oluyor. Yani bunu Windows Laptop bize sağlayamıyor her zaman. Her zaman değil, çoğu zaman sağlayamıyor. Yani ne kadar uzun pil ömrü Windows Laptop'tan siz alabildiniz bilmiyorum ama ben 2 saat 3 saati bulan pil ömrü aldığımda yani gayet mutlu oluyordum çünkü çoğu zaman bu da olmuyordu. Veya ben şunu mesela MacBook'ta yapabiliyorum. Yani kapağını kapattığım zaman herhangi bir şekilde bilgisayarı kapat komutuna tıklamadan kapağı kapatıp sabah açtığımda kaldığım yerden kaldığım şarjla devam edebiliyorum. Bu sabah bir toplantıya gideceğim. Ben akşam çalışmamı yapıyorum ve sadece kapağını kapatmak kalıyor. Kayda basıp kapağını kapatıyorum. %70'le diyelim ki. Sabah açtığımda yani %68 bataryayla bilgisayarı açıyorum ve toplantıya gidiyorum. Toplantıya gittiğimde doğrudan programı açmak, bilgisayarı açmakla hiç uğraşmayıp doğrudan toplantıyı yapıyorum. Bunu ben Windows Laptop'ta olduğunu düşünemiyorum yani. Çünkü ben böyle bir kullanım sağlayamadım aldığım cihazlarda. Yani sizler sağladıysanız bilmek isterim hangi cihazlarla sağladığınızı. Onun dışında bu cihazda ciddi manada bir işletim sisteminin gücü var. Yani bunu M2 karttan alıyor. M2 kart, M2 Apple Silicon'un ikinci versiyonu. Şu an M3'ler de çıktı ama M2'de çok ciddi bir performans alabiliyorsunuz. 8 GB versiyonu, 16 GB'lık versiyonları var. Daha da artıyor yani bu RAM kapasitesi arttıkça. Burada bir ayrı bir grafik birimi vesaire yok. Tabii bunlar teknolojik konular. Ben çok hakim olduğum konular değil. Fakat şunu biliyorum. Grafik kartıyla anakart bütünleşik bir şekilde çalışıyor ve herhangi bir şekilde ısı vesaire oluşmasını engelliyor. O yüzden de bu cihazlarda fan yok. Yani arkası dümdüz, ipince bir cihaz ve ağırlığı 1.2 kilo. Güzel bir hafiflik yani bu güçte bir cihaz için. 16 GB RAM almamın sebebi ise içinde bir Windows emülatör kullanmak ihtiyacı olduğu için. Daha önce Parallels ile ilgili çok pozitif şeyler duymuştum. Yani bu konuda araştırmalar yapan, Reddit'te falan okumalar yapan biriydim. Ve deneyimlemek istedim açıkçası. 16 GB RAM aldım ve 12 GB'ını Windows işletim sistemine bağlı olarak çalıştırdım Revit için ve Revit'i gayet başarılı çalıştırdı. Revit'te uzun süredir çalışıyorum, yani yaklaşık 1-1,5 aydır bu laptopta Revit üzerinden çalışmalar yaptım. Çok iyi bir performans aldım açıkçası. Tabii burada negatif bir özelliğine gelelim. Portlarının çok çok eksik olması.
Sadece iki tane USB-C girişi var ve bir de şarj girişi var. Yani onun dışında herhangi bir giriş yok. Tabii kulaklığı vesaire var öteki tarafta ama ya bizim için önemli olan şeyler burada HDMI girişi var mı? Yok. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Apple'ın yaklaşık 3000 liralık şöyle bir port almanız gerekiyor. Üçlü bir giriş almanız gerekiyor. Buraya bir HDMI konulabilirdi. Tabii o zaman Pro'yu satmakta zorlanabilirlerdi gibi şeyler olabilir. Yani bu satış stratejisi çok bizi alakadar etmiyor ama yani ben 50 bin lira verdiğim bir bilgisayardan bu girişleri bekliyorum açıkçası. Şimdi benim tercih sebebim, ben yaklaşık 2017'lerde almış olmam lazım. Bir iPad aldım. iPad'lerin şöyle bir güzelliği var. Yani bizim gibi çizimle uğraşan, çizimle parasını kazanan meslek gruplarıyla ilgili bir kalemi var. Yani bu kalem eskiz yapmak için inanılmaz kolaylık sağlıyor. Yani ben bilgisayardaki bir çalışmayı nasıl üzerinde, yani şuraya şöyle yapacağım, buraya böyle yapacağım diye işaretleyebilirim. Ya benim bir çizim tableti almam gerekiyor. Önünüze bir siyah bir tahta geliyor. Yanında bir kalemi oluyor ve o kalemle karaladığınız şeyi ekranda yakalamaya çalışıyorsunuz. Herhangi bir şekilde organik bir çizim oluşturamıyorsunuz. Yani oradan verimli bir çizim yapamıyorsunuz haliyle. Fareyle çizim yapacak haliniz de yok. Ne yapmanız gerekiyor? Tablete girmeniz gerekiyor. iPad'ler ilk profesyonel bir şekilde Apple Pencil'ları tanıttığında ben hayran kalmıştım. Biraz resimle de ilgilenen birisi olarak çok başarılı buldum ve o zaman almak istemiştim. Aldığımda çok aşırı memnun kaldım. Yani 2017'deki cihazı ben geçen sene, yani 2017'den 2023'e kadar ben aynı cihazı kullandım. Aşırı derecede memnun kaldım. Sadece artık güncelleme vesaire almadığı için iPad Air'a geçtim. M1 işletim sistemle. Biraz yavaşlama falan da başlamıştı ama dışında ama bir sıkıntısı yoktu. Programları hala güzel bir şekilde çalıştırıyordu. Şimdi iPad Air'a geçtikten sonra deneyimim şöyle oldu. Yani yeni programlarda özellikle eskiz yaparken, müşteriyle diyalog kurarken başarı sağlıyor. Bir de MacBook'larla bunların entegrasyonu, yani bir ekosisteme bir yerden <laughs> girince öteki taraftan böyle çekmeye başlıyor. MacBook'larla da entegrasyonu çok güzel. Ben aralarında bağlantı kurup genelde çift monitör çalışmayı tercih ediyorum. Normalde de çift monitör çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü planla kesit arasında veya 3 boyut arasında entegrasyon sağlamak gerekiyor. Çoğu zaman da böyle çalışıyorum. O yüzden de çift monitör için iPad Air'ı gene kullanıyorum. Çizim için kullanıyorum. Tabii kalemini çok beğendiğim için. Ve bir projede bir yerle ilgili bir karalama yapmam gerektiğinde veya bir fotoğraf, bir yerin fotoğrafını çekip üzerinde karalama yapmam gerektiğinde, yani müşteriyle daha iletişim kurabilmek için iPad Air inanılmaz derecede kolaylık sağlıyor. iPad ile MacBook'un entegrasyonunu da tabii ekosistem çok çok pratik.
Ben eskiz çizmeden herhangi bir projeye başlamam. Yani benim o projeyle ilgili bir eskizim olur. Hatta toplantılara ben iPad'i de götürürüm. Yani herhangi bir eskiz çalışması vesaire orada doğrudan önünde yapıyorum. Yani kimle görüşmeye gittiysem müşterimin önünde. Yani Revit'ten bir taslağım var. Bir çizim yaptım. Onunla ilgili bazı düzenlemeler göstereceğim. Revit'ten görüntüyü aktarıyorum iPad'e. iPad üzerinden karalama yoluyla hızlı bir şekilde karşımdakiyle anlaşabiliyorum. Daha sonra bunu tabii ben genelde ekran genişletmeyi de çok sık kullanırım. Çünkü ekran 13.6 inç. Şimdi ekranımda Revit'in bir sayfası varsa öteki tarafta bazen autocad oluyor. Bazen Revit'in atıyorum kesit bir yerde, 3 boyut bir yerde, plan bir yerde oluyor. O şekilde çalışabiliyorum. Yani entegrasyon sağlayabiliyorum. Daha projeye adapte olabiliyorum diyeyim. Hakim olabiliyorum. Yani bu şekilde bir çalışma sistemim olduğu için iPad'i yanımda götürdüğümde çift ekrana da geçiyorum. Ben bu yüzden bu ikisinden çok memnunum. iPad'i geçen yıl aldım. Bir yılı geçti biraz. Bu MacBook'u da alalı 3 ay falan oldu. Genel olarak deneyimlerim böyle. Revit'te herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. AutoCAD'de sıkıntı yaşamıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp beğenirseniz sevinirim.